Evet arkadaşlar, yeşil budamamız yapıldı yazlık. Hasada da aşağı yukarı 20 gün var. Şöyle kızarmış meyve varsa bir toplayayım birkaç tane ya. Evet, karşıda da yeni diktiklerimiz var. Bu arada meyve zayıf biraz. Yakında kurtulmuş olur. Meyve bu arkadaşlar. Burada yeşil budamada da 4 tane ana dal bıraktık. 1, 3, 4. Diğerlerinin üzerine vurduk. Mesela burada bakın 4 ana dal. Burada mesela. Kış budamasında bunları 50 santim, 60 santim yukarıdan kesip kış budamamızı da bitirmiş olacağız. Meyve tek tük var. Güneş yanı. İlginç olan süren ağaçlarda mesela şu ağaç güzel sürmüş, meyve çok az. 3 tane bilemedim 4 tane meyve var. Ama sürmeyen, sürmesi zayıf olan ağaçlarda meyve çok daha fazla. Mesela şu ağaçlar. Bu ağaçlar. Bak mesela şuradaki ağaçlar aşağı yukarı hiç sürmemiş, üzeri aşırı derecede meyve var. Durum bu şekilde arkadaşlar.